Sınır o kadar abi ya. 20 mi? 15 öyle bir şey.
Bunu şey yapmışlardı. Memo ile Serkan herhalde. Bir... Herkeste var mı bu beyler?
Abi.
Bizim ekipte herkeste var mı?
Var abi. Var var.
Var abi.
Bu yapan şey abi o.
Ama güzel hareket değil mi böyle?
Ben onu
Baksana hepimizin uyum içinde yaptığını düşünsene. Dur bakayım şunları.
ilk başta aldım. İlk önce şöyle yapıyorduk.
Oldu.
Şöyle yapıyorduk Serkan abiyle, tamam mı abi? O şarkının tam yerine gidiyorduk.
He.
Tak bunu bir koyuyorduk.
Dur, bunu nasıl ekleyeceğim ben şimdi?
<laughs>
Nereye eklesem? Heh, tamam ekledim. Hepinizde var mı şimdi bu?
Var abi.
<laughs> Dur bakayım aynen.
TikTok videosu.
Tamam. 3'e kadar
Bir dakika.
Bakayım.
saymamız lazım ama. Beyler hazır mısınız?
Ben şöyle beni böyle.
1, 2.
Dur abi dur dur. Biz.
Bir dakika abi, dur bir dakika. Şu dansı
Ya direkt başlıyor zaten kanka yeniden.
Bitmesine gerek yok. Evet ama pinkten dolayı uyum olmayabilir.
Evet, biraz delayını onun şey ayarlamamız lazım abi kendi aramızda.
Ya şimdi Ersin abi yakınım. Ufuk'tan bir sıkıntı olabilir. Ufuk bir saniye önce basması
Evet.
Abi bir saniye.
lazım abi.
1
Ona göre kıyafet seçmem lazım.
1, 2, 3. Bak mesela evet ben ilk biraz daha beklemem gerekiyor. Tamam. Bozacağız beyler. Tekrar sayıyorum. 1, 2, 3.
Tamam abi sen.
Aa, tamam anladım şimdi. Tekrar sayıyorum. 1, 2, 3. Bu sefer niye olmadı?
Ufuk bozuyor gibi ya. Bana mı öyle geliyor?
Ufuk bozuyorsun ya. Her seferinde var ya.
Nasıl bozuyorum ya?
1. <laughs>
Bizimki bitti, seninki hala dans ediyor kanka.
Aynen öyle. Ufuk bekle.
Çünkü dansı ben tek artık adam.
Bekle. 1, 2, 3. Ha. Ya Ufuk'a bak ya.
Ay bak şu aynı anda abi. Aynı anda şu an.
Ufuk.
Bak abi nasıl hareket aynı ama.
Sen tersine yapıyorsun. Sen çok geç kalacaksın. 1,
Ya Bartu nerede ya?
1,
Çıkar giderim.
Bartın çok uzak galiba.
2, 1,
Ülke sınırında.
Nereye gitti Ufuk abi?
2,
Ufuk
Yeter.
3.
çıktı galiba.
Bu kadar hakaret
Aa ben niye yapamadım?
Ufuk çıktı abi Ufuk.
Yeni ekip kurmam lazım.
Lan gelsene, nereye gittin? Oyundan mı düştün?
Abi istek geldi. Yeni ekip. <laughs>
Beyler 1. Dragon. Sen değilsin. Bir dakika.
Abi, odaya Fatih geliyor. Bir saniye.
Hah tamamdır.
Gözlere dikkat edin.
Beyler tekrardan.
Nasıl Fatih ya?
Bu muydu lan?
Ya abi ben yapıyorum ama.
Hah bu. Bir dakika göreceğiz şimdi, dur bekle. Beyler 1, 2, 3. Hadi. Abi siz çok iyi yaptınız. Ben iki kez bastım biliyor musunuz? Bak bu sefer yapabildin ha.
Teşekkür ederim canım.
Tekrar hadi 1, 2, 3.
Abi, şu
1, 2, 3.
Abi geç kaldım bu sefer ama.
Tamam. 1, 2, 3.
Yunus abi.
Aa basılmadı.
Aa, ben de basamadım. Ben de basamadım.
Yapmadı. Aynen.
Yıktınız ya.
Tamam 1, 2, 3.
Lobiyi bug'a soktu.
Yo, ben geç mi basıyorum ben?
Olduğu gibi.
Bende yok. Bende olmadı.
Şu an Salise önde gidiyor.
Ben de öyle.
Ben birazcık öndeyim gibi.
1, 2, 3. Yok, başka erken baş.
Lobiye bug'a mı takıldı abi? Geç gidiyor çünkü.
1, 2, 3. Abi ben geç mi kalıyorum ya?
<laughs> Bu işte bir terslik var ama çözemedim.
Ya bak ben 3 diyorum.
<laughs>
Biraz bekliyorum biliyor musun? Sizinle uyum olsun diye.
Abi 3 dediğin gibi 3 kelimesi çıktığı gibi basalım ya. Öyle yapalım olmazsa.
Tamam. Basarsanız ben ayarlayacağım ona göre.
Tamam.
1, 2, 3. Bak ben bir de beklemiş halim ha bu.
Şu an iyi gidiyor.
Beklemiş halim bir de. 1, 2, 3. Olmuyor bak 3 deyince olmuyor.
Ya
Abi biz yapamayız. TikTokçu olmayız ha. Abi bizden olmaz ya.
Bizden TikTok hiç çıkmaz abi dediğin gibi.
Tamam son kez hadi. 1, 2, 3. Bak beklemiş halim gördün mü? Yunus da şu an uyum var. Ufuk'a bak.
Durdu zaten TikTok abi.
Şu an Yunus'la aynıyız. 1, 2, 3. Yok şey ya. Ben sizi alkışlayayım. 3 evetle uğurluyorum sizi. Çıkın şuna. Bu ne ya?
Bizden bir şey olmaz. <laughs>
<laughs> Bizden
My tan line starts here.
Gel LOB'de takılın.
TikTokçu olmaz ya. Müzik mi? Müzik mi eksik? O yüzden mi yapamıyoruz acaba? Beyler tekrardan.
Olabilir abi.
Abi Serkan Hoca'nın bir müziği var. Onu açabilir misin?
Hangisi?
Atıyorum sana bir dakika abi.
Abi tutun kollarımdan düşerim şimdi yaşam.
Tamam.
Serkan abi hep bu müziği açıyor abi.
Gönderdim mi?
Kardeşim burası Ersin Yekin'in yayını bu arada, haberin olsun yani Furkan.
Gönderiyorum abi.
Sözlerine dikkat.
Eyvallah.
Ne bu?
Ya bu müziği açıyor, o dans bu müziğe göre uyumlu diyor. Hani ona göre yapıyor o.
Kaç kişi inandı, ben inanmadım.
Gerçekten bak abi.
Öyle yabancı şarkılar.com yazmış o YouTube'a. O çıkmış.
<laughs> Nasıl yapacağız şimdi? Beyler 3'e kadar sayıyorum.
Onun bir patlama noktası var.
Abi
Ha o zaman mı başladı? Tamam. Abi TikTokçu oluyorum arkadaşlar.
<laughs>
Ama nasıl yapacağım şimdi? Ama yapabilmemiz gerekiyor bir de. Ha tamam, sessiz noktasını bekliyorum. Tamam oluyorum arkadaşlar. Yavaştan oluyorum tamam. Beyler 3 dediğimde tamam mı?
Tamam abi.
1, 2, 3. <laughs>
Bozuldu şu an yani.
abi
Yapamadık.
montajla şarkı işte yaparız.
Hazır mıyız beyler?
Evet abi.
1. Başka bir şey yapalım. Biz bunu yapamayacağız çünkü. Yok mu başka bir şey mesela daha basit?
Bu var.
Tamam 3'e kadar sayıyorum beyler.
Aynı emoji değil mi?
Abi, abi aynı.
Aynı emoji. Tekrardan deneyeceğiz şansımızı.
Tamam.
Bu muydu bu arada? Ha buymuş tamam.
Evet bu abi.
Aynen.
Evet.
Tamam. Hazır mıyız? 1, 2, 3.
Evet.
Aha yaptık.
Oldu mu?
Tamam hadi kapatalım artık.
<laughs> Ama müziği
Olmadı.
Olmadı ya. Ne olmadı?
yapamadık bu sefer de. Ben de güzel gözüktü ha. Ben de iyi
Abi
Öyle mi abi?
gözüktü.
müziği hallederiz.
Tamam eklersin. Benim ekrandan alırsın.
Onlar kolay.
<laughs>
Herkes üstünden geçeriz. <chuckles>